Parece que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tal? Tal, uh. So nice to meet you. You said we should go and get a room. No.
Oha arkadaşlar, bunu ben de deniyorum. Kesinlikle ve kesinlikle. Boş bir evimde hemen. Ee, hemen açalım Toca Life'ı. Hemen açıktı zaten böyle. Şöyle koyuyoruz. Evet, çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Çıkıyorum. Böyle. Siliyoruz. Şöyle. Sildim. Hemen giriyorum te- tekrar Toca Life'e. İnanmazsınız diye durdurmadan çekiyorum. Hemen. Hadi gir artık Toca Life. Heh. Yükleniyor. Hemen gösteriyorum. Bunu kesinlikle yapmam gerekiyordu. Ve abone olup beğenirseniz çok seviniyorum gerçekten. Ne olur takipçi sayımız düşüyor. Evet, daha sonra hemen giriyoruz. Hadi açıl susam açıl diyelim. Evet. Evet, video hala yerine. Vallahi bir de arkadaş hiçbir şey yapmadım şu an. Sadece e, yanlışlıkla telefon dondu biraz. O yüzden yani. Hemen şu kapıyı kapatayım yoksa sesler gelecek ve siz bundan rahatsız olacaksınız. Evet, hadi yüklensin bakalım. Tik tak saatine bak. Oldu. Arkadaşlar çok iyi. Oldu, gerçekten oldu. Alıyorum, öylesine bir karakter yatırtıyorum. Deney başarılı. Peki bu alınabiliyor mu? Alınmıyor. Yürü gezer gibi. Böyle yapsak. Hiçbirisi gelmiyor. <laughs> Ee, ama deney başarılı. Yani hak veriyorum deneye. Ve kanalın ismini de alayım. Kanalın ismi neymiş? Doğruları açıklıyor bu. Ee, Ugly, e, çok güzel bir deneydi. Gerçekten teşekkürler.
You said we should go and get a room.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.